Merhaba. İstediğin Gerçekliği Yaşama serisinin beşinci ve son bölümüne hoş geldin. Şimdi gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Şu an bulunduğun anın farkına var. Bütün dikkatin kendinde olsun. Biliyorum, bazen hayat değişmez gibi gelir. Sanki ne yaparsan yap, aynı döngüler içinde sıkışmış gibi hissedersin. Ama şunu bilmelisin. Senin gerçekliğin, senin iç dünyandan doğar. Bugün dış dünyanı değiştirmek için güçlü olumlamalar paylaşacağım. Bu olumlamaları sadece duyma, hisset. Her kelimenin bilinçaltına yerleşmesine izin ver. Çünkü sen kendi hayatını dönüştürme gücüne sahipsin. Şimdi içindeki o güçlü varlığı uyandırmak ve yeni bir gerçeklik yaratmak için birlikte bir yolculuğa çıkalım. Hazırsan başlayalım. Ben kendi gerçekliğimi bilinçli bir şekilde yaratıyorum. Düşüncelerim, hislerim ve inançlarım dünyamı şekillendiriyor. Hayatımda görmek istediğim değişimi önce içimde yaratıyorum. Ben bolluğu, sevgiyi ve huzuru iç dünyamda hissediyorum. Dünyam, içimdeki güzelliği ve sevgiyi bana yansıtıyor. Ben her an hayatımı güzelleştirecek seçimler yapıyorum. Geçmişi serbest bırakıyorum ve yeniye kucak açıyorum. Evren benimle uyum içinde çalışıyor ve bana en güzel imkanları sunuyor. Ben değişiyorum. Hayatım da benimle birlikte dönüşüyor. Hayatımda her şey tam da olması gerektiği gibi akıyor. Sevgiyle düşündüğümde sevgiyle karşılanıyorum. Hayat bana her gün yeni fırsatlar sunuyor ve ben onları kolaylıkla kabul ediyorum. Ben değerliyim ve değer görmeyi hak ediyorum. Bütün engelleri sevgiyle aşıyor, hayatımı özgürce yaşıyorum. Bilinçaltımı sevgiyle dönüştürüyor, yeni inançlarımı güçlendiriyorum. Ben sınırsız potansiyele sahibim ve hayatımda mucizeler yaratıyorum. Her yeni gün bana hayallerime bir adım daha yaklaşma fırsatı sunuyor.
Ben huzur, denge ve sevgi enerjisini yayıyorum. İçimdeki ışığı fark ediyor ve her an daha da güçleniyorum. Bolluk ve bereket hayatımın doğal bir parçası. Ben tüm geçmiş deneyimlerimi sevgiyle kabul ediyorum ve şifalandırıyorum. İçimdeki güce güveniyorum ve onunla hayatımı yeniden inşa ediyorum. Her şey olması gerektiği zamanda ve şekilde gerçekleşiyor. Ben hayatımı bilinçli bir şekilde yönlendiriyorum. Geleceğim parlak. Çünkü ben şu anımı sevgiyle inşa ediyorum. Ben mutluluğu ve huzuru hak ediyorum. Kendi gerçekliğimi sevgiyle yaratıyorum. Her gün daha fazla sevgi, neşe ve huzur hayatıma akıyor. Evrenin bana sunduğu tüm güzellikleri kabul ediyorum. Ben değiştim ve artık hayatım benim en güzel yansımam. Şimdi derin bir nefes al ve bu sözlerin içindeki enerjinin bütün varlığına yayıldığını hisset. Bütün hücrelerin bu yeni gerçekliği kabul ediyor. Sen artık eski döngülerden özgürsün. Sen kendi hayatının yaratıcısısın ve bu yolculukta her an daha da güçleniyorsun. Şimdi gözlerini açtığında dünyayı daha farklı göreceksin. Çünkü sen değiştin ve dünya artık senin bir yansıma. Yeniden görüşene dek hoşça kal.